15 Mart 2017 tarihinde Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Çorlu suyunun ıslahı için kamulaştırmayı üzerine alan bir meclis kararı aldı. Daha sonra 6 Nisan 2017'de protokol yaptı ve dedi ki devlet su işleri yatırımını yapabilirsin. Burada oluşacak bütün kamulaştırma Büyükşehir Belediyesi'ne ait dedi. Sonra Ocak 2019 geldi. Yıllardan beri, 2012'den beri bu Çerkezköy'ün hala risk altında bulunan Çerkezköy'ün, hala risk altında bulunan Gazi Mustafa Kemal Paşa Mahallesi'nin, hala risk altında bulunan Fatih Mahallesi'nde yaşayan tüm vatandaşların sorununu gidermek için Ocak 2019'da, yani bundan 1,5 yıldan fazla zaman evvel devlet su işleri ihalesini yaptı. Mart 2019'da ya da Nisan 2019'da işi müteahhite teslim etti. Bir yıldan fazla zamandan beri ödenek yok diye işe başlamadılar.
Derenin ıslahıyla ilgili kamulaştırma çalışmasını Büyükşehir yaptı ve DSİ mi çalışmıyor? Büyükşehir Belediye Başkanımız basına öyle bir açıklamada bulunmuş. Ben de şu anda basın mensuplarımızla beraberim. Durum nedir acaba? Yani şöyle bir daha söyleyeyim, basın da duyuyor sizi şu anda. Siz projeleri yaptınız, planlamasını yaptınız, ihalesini de yaptınız ama belediyeden size buranın kamulaştırılma yapıldığına dair herhangi bir bilgi ve yazı gelmedi, resmi bir bilgi gelmedi. Doğru mudur? Bunu basında şu anda duyuyor. Ben de sizin adınıza bu şekilde söylüyorum. Çünkü benim de yok dedim açıkçası. Buranın kamulaştırıldığını ben hiç bilmiyorum. Hiçbir yerde rastlamadım. Çünkü buradaki insanlara ve basına yanlış bilgi veriliyor o zaman. Kamulaştırma yapıldı deniyor ama sizin bilginiz yok. İşi yapacak olan sizsiniz.
Hiçbir bilgimiz yok Sayın Vekilim. Evet, doğru.
Tamam. Tamam oldu. Çok teşekkür ederim. Oldu. Sağ olun. DSİ Şube Müdürümüz Emre Bey. Onu da söyleyeyim size. Onun açıklaması bu. Onu da size duyurmuş olalım. Çerkezköy halkını da rahatsız eden, yöneticiler olarak bizleri de rahatsız eden, zaman zaman bu sel felaketinin yol açmış olduğu sıkıntıları şu anda hemen gidermek üzere de orada biz bir dere ıslahı projesini öngördük. Ancak bu imarla ilgili, yani şu anda imara açık olan Çerkezköy'ün içerisindeki yerlerden geçtiği yerlerde kamulaştırma yapılması gereken, çalışma yapılması gereken yerler var. Bunun özellikle Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılması lazım. Bu mevzuat gereği imara açık olan yerlerde, iskan edilen yerlerde devlet su işleri kendi başına bunu yapamıyor. İlgili belediyesiyle yapmak zorunda.